Sende kaldı, al da gel.
Çorum'da Celilkırı TOKİ konutlarının bir kısmında TOKİ site yönetiminin YEDAŞ'a abonelik için eksik evrak vermesi nedeniyle bölge aylardır karanlığa gömüldü.
Kışım, kor oldu düşüm.
İddiaya göre ihbar hattımıza ulaşan vatandaşlar Celilkırı TOKİ konutlarında aylardır elektriğin olmadığını söyledi. Bina içi ve site ışıklarının olmadığından yakınan vatandaşlar karanlık ve ıssız bölgeden kurtulmak için yetkililerin seslerini duymasını istedi. YEDAŞ yetkililerinden konuya ilişkin alınan bilgiye göre ise Celilkırı TOKİ konutlarının bir kısmında elektrik verilebilmesi için abonelik alınması gerektiğini öğrenildi. Celilkırı TOKİ site yönetiminin abonelik için gereken evrakları YEDAŞ'a eksik teslim etmesinden dolayı bölgeye elektrik verilmediğini aktaran YEDAŞ yetkilileri, evrakların tamamlanması durumunda abonelik işlemlerinin tamamlanacağını ve bölgeye elektrik verileceğini açıkladı.
Gözüm yolda, gönlüm sende kaldı, al da gel. Yana yana yaz.